Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün çok garip bir uzay gemisi yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi ben önceden de bu yaları katladım. Böyle e, güzelce bu yerde şey yapacağız. Ellerimi nasıl?
Otur siz yemeği ye bak, ben sizi yemeyeceğim ha.
Şaka şaka. Şimdi bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Ama çok dikkatli olun.
Yemediğine dayak yiyecek.
Yakından da göstereceğim. Ee, bak şu ucu, tamam mı? Şu ucu e, şu sona gelmesi gerekiyor. Ama çok dikkatli bir şekilde. Aynı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu böyle oldu mu devamını hepinize söyleyeceğim. Böyle yaptıktan sonra ikisini de aynı şekilde. Ama burada da dikkatli olun. İkisi de eşit olmalı. Ki ben yapamam. Kendi uçağı. Arkadaşlar bu arada bundan daha yok. Bu bunu bir sizde var. Bir de bende üç tane falan var. Artık ne kadar yaparsanız o kadar sizde olacak. O kadar bende olacak.
O yani yıkarken yıkar mı?
Yani çok fazla, çok e, kişide yok bu uçak. Çünkü arkadaşlar kafadan ben salladım. Şimdi diyecek bazı e, şey toksikler diyecek ki bahane. Arkadaşlar bu arada bu çok kısa bir video olacağı için pek de sizle muhabbet edemeyeceğiz. Oyun videosu falan gelebilir uzak belki. Ama şimdi bunu böyle yapıyorum. Arkadaşlar görünüşü böyle olacak. Ama sakın böyle yapmayın. Böyle yapın ki e, uçağın görünüşü daha da güzel olabilsin arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi çok küçüldü, küçüldü uçak kardeşimiz. Şimdi bu kısım biraz sert olacağı için e, bu yeri çok özenle yapmamız gerekiyor ki uçağımız daha güzel de olsun. Daha doğrusu biz buna uçak demeyelim, uzay gemisi diyelim. Neden dediğimi anlayacaksınız şimdi. Böyle yaptıktan sonra bu uçları her uçakta olduğu gibi şöyle yapacağız.
Esma yemeyeceğim mi çorba?
Bu gelenekseldir arkadaşlar. Bunu her uçak videosunda görebilirsiniz. Ki çok doğal. Ve ta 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 en iyi uçağınız karşınızda. İçini de şöyle göstereyim.
Böyle görünecek. Böyle bu uçak uçuşu, uçuşunu siz test edersiniz artık. Bunu da böyle koyun. Ha bu arada uzay gemisi dememin amacı şurası. Bak gördüğünüz gibi bunu yok. Normal düz uçaklardaki gibi daki gibi böyle yerine böyle dümdüz burnu var ki daha da sert oluyor burası. Mesela şöyle gösterelim. Şu anda dümdüz. Gördüğünüz gibi hala dümdüz. Ses geliyor mu bilmiyorum ama çok sert bir uçak. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok uçakta. Videomuz bu yana kadardı. Kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.